Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok güçlü bir kimlik arayışı gözlüyoruz. Bir dil arayışı gözlüyoruz. Cumhuriyet'in kuruluşundan 1954'lere kadar etkilerini sürdüren iki ana akımdan bahsetmek mümkün. Bunlardan bir tanesine birinci ulusal mimarlık, diğerine de ikinci ulusal mimarlık diyoruz. Şimdi birinci ulusal mimarlık akımı esasında daha önce başlıyor. Cumhuriyet'ten daha önce 1908'lerde Meşrutiyet'in, ikinci meşrutiyetle başlayan bir akım. Fakat 1920'lerde Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra da devam ediyor. Burada bir kimlik arayışı esasında Osmanlı ve Selçuklu ögelerinin harmanlanmasıyla ortaya çıkıyor. Bu çok önemli ve çok güçlü bir yorum olarak kendini ortaya koyuyor. Burada tabii ki Ankara özellikle, Ankara çok önemli. Cumhuriyet'in kuruluşunda biliyorsunuz Ankara'nın kimliği önemli. Ankara'da yapılan Vedat Tek tarafından örneğin 2. Meclis binası, Vedat Tek tarafından başlatılan, Kemalettin Bey tarafından devam ettirilen Ankara Palas, Arif Hikmet Koyunoğlu tarafından yapılan Türkiye'nin ilk müzesi olan Etnografya Müzesi'nde ve daha birçok yapıda bu ögeleri görüyoruz. Burada bir Osmanlı ve Selçuklu ögelerinin yorumu var. Fakat bir dil arayışı içinde, bunlar bize ne diyor? Buna bakacak olursak eğer benim Ankara'ya gittiğim zaman, bu köşelere gittiğim zaman algıladığım mesaj şu: ben genç bir cumhuriyetim, ben yalınım, ben sadeyim, ben çok da zengin değilim, gösterişli de değilim ama kararlıyım ve bir de karakterim var. Bu çok önemli bir şey bu yapılarda. Aynı zamanlarda tabii sadece Ankara'da değil bu büyük bir heykelcilik anlayışı var. Garlar yapılıyor, köyler planlanıyor. Cumhuriyet'in her köşesinde Cumhuriyet'in temel ögelerini yansıtacak yapılar inşa ediliyor. İkinci ulusal akım aslında 1929'larda başlıyor. Çok detaya önem veren mimarlar. Vedat Tek, Arif Hikmet Koyunoğlu, Kemalettin Bey Ankara Palas'ın şantiyesinde vefat ediyor, düşünün. Arif Hikmet Koyunoğlu şantiyede yatıyor.
İkinci akım ise, ikinci ulusal mimarlık dediğimiz akımda ise benzer tarafları da var, benzemez tarafları da var. Dışsal olarak benzemez tarafları var ama esas itibariyle benzer tarafları yine bir kimlik arayışı var. Bir kimlik arayışı var. Burada bir taraftan yabancı mimarları görüyoruz. Özellikle Avusturyalı ve Alman mimarlar geliyorlar. Şehir plancısı Jansen 1929'da açılan bir yarışmayı, uluslararası yarışmaya kazanarak geliyor. Ankara'nın planlamasında rol alıyor. Bonatz, Clemens Holzmeister, Ernest Egli, Bruno Taut gibi yabancı mimarlar var. Clemens Holzmeister çok önemli çünkü bütün bakanlıkların tasarımı, kamu yapılarının tasarımı, meclis binasının tasarımını üstleniyor. Meclis aslında 1937'de bir yasa çıkararak ne istediğini tarif etmiş. Dil açısından çok önemsediğim için bunu müsaade ederseniz ben okumak istiyorum. Çünkü ezberlenecek gibi bir şey değil ama gramerden, dilden kastettiğim bu. Ne istiyorlar? Onu çok güzel bir şekilde tarif etmişler. Bugün bile bunu yapmak çok zor bir şey. Şunu istiyorum diyor. Şunu istiyorum. TBMM. Üslubunun mükemmelliyeti, harici tutumunun ahengi, 20. asrın icabatını, yani 20. asrın teknik olarak gerekliliklerini ve Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını tecessüm ettirecek bir abide çok güzel tarif edilmiş. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum, ne istersen yap. Bu kadar güzel bugün dahi tarif etmek bunu mümkün değil. Buradaki arayış böyle bir şey bir taraftan. Yine tabii Holzmeister'in gerçekleştirdiği Cumhurbaşkanlığı Köşkü için de Atatürk'ün çok ilgilendiğini söylerler. Onu da yorumlayan bir başkası, zannediyorum Avusturya elçisi şöyle demiş. Yapı alanındaki modern teknolojiyle Ankara Bozkırı'nın bir birleşimidir. Ankara Bozkırı'nın kübizmi tabirini kullanıyor hatta. Böyle bir arayış var. Bu kübist ve pürist anlayışlarıyla birinci ulusal mimarlıktan çok farklı yapılar fakat özünde benzer bir arayış var. Şimdi bir taraftan bu yabancı mimarlar var ve Türkiye'de kamu yapılarını çok önemli bir şekilde etkiliyorlar. Eğitim hayatımızı da etkiliyorlar. Ondan belki çok kısaca bahsederim bir teknik üniversiteli olarak.
Bir taraftan da Türk mimarlar var. Özellikle burada karşımıza çıkan Sedat Hakkı Eldem çok önemli bir figür. Sedat Hakkı Eldem'in <clears throat> sivil mimari alanındaki çalışmaları var. Konut yapıları, Boğaziçi'ndeki yalılar. İşte burada Sedat Hakkı Eldem doğrudan doğruya ögeleri taklit etmeden yalının ve konut mimarisinin, Türk konut mimarisinin temel ögelerini seçerek ve yorumlayarak çağdaş bir yorumcu olarak karşımıza çıkıyor. Böyle bir eğilim var bir taraftan Türk mimarların, bir taraftan da yabancı mimarların biçimlendirdiği ikinci ulusal akım aslında 54'lere 60'lara kadar etkilerini sürdürdü. Bu konut mimarisinde örneğin Ankara'da Saracoğlu binaları Bonatz tarafından düzenlenmiş. Çok düzgün, çok iyi. Ben kendim yaşadım orada. Küçükken yaşadığım için biliyorum. Ön tarafında kendi bahçeleri ve bütün bu binaların bir de ortak parkı olan güzel yaşanabilen binalardı bunlar. Ve birinci Levent, Kemal Ahmet Aru'yla Kemal Ahmet Aru'nun yaptığı Vehbi Gorbon'la birlikte düzenlediği bir çevreyi düzenliyorlar. Bir çevreyi sağlıklı bir çevre olarak düzenleme çabalarını görüyoruz. Dolayısıyla yani bir kent ölçeğinde olmasa bile yerleşimler ölçeğinde sağlıklı yerleşimler gözleyebiliyoruz o dönemlerden kalan. Şimdi eğitim hayatındaki etkilerine gelince bu hocalar, tabii o zaman Emin Onat'tan da bahsetmek lazım Türk mimarlar arasında. Türk eğitim hayatını etkilediler. Ben biliyorsunuz Teknik Üniversite kökenli bir hocayım. Bütün hayatım orada geçti öğrenci olarak da. Gerek Holzmeister, gerek Paul Bonatz, gerekse Emin Onat'ın tanımamakla birlikte tanımadığınız fakat okulun üslubunun ve tasarım hocalarının özellikle benimsedikleri üslubu çok büyük ölçüde etkileyen büyük babalarım gibi hissediyorum ben onları hala. Yani onların etkilerini Teknik Üniversite çok uzun seneler taşımıştır. Okulun biçimlendirilmesinde, yaklaşımında çok etkileri olmuştur. Evet, şimdi bundan sonraki aşamalarda 1960'lardan sonra ise bu kimlik arayışının artık bu kadar baskın olmadığını gözlüyorum. Bir taraftan tabii şehre göç başlıyor. Spekülatif baskılar ortaya çıkıyor. Bununla birlikte bir takım çabalar var. Örneğin işte 50'li yıllarda yine Sedat Hakkı Eldem'le bir uluslararası üslubun yansımalarını görüyoruz. Sedat Hakkı Eldem'le Skidmore, Owings and Merrill'in yaptığı yine çok sade bir yapı olan, kütleselliğine rağmen Hilton, 1959'da yine hocalarımız olan Hande Suher, Yalçın Emiroğlu ve Mehmet Ali Handan'ın yaptıkları Sheraton binası gibi bazı binalar var. Bunlar da çok iddialı yapılar ama daha sonra tabii birkaç alanda bir gelişim sergiliyor. Türk mimarlığı nereye gidiyor dersek eğer, böyle belirgin bir kimlik arayışıyla daha sonra ilerlemediğini düşünüyorum. Birinci ve ikinci ulusal mimarlık akımları eleştiriliyor çeşitli mimarlar tarafından, çeşitli yönlerden eleştiriliyor. Bir taraftan Osmanlı ve Selçuklu ögelerini yorumladığı için ilk akım, ikinci akım Avrupa'yı bir yaklaşım olduğu için, pürist ve kübist bir yaklaşım olduğu için. Ama bütün bunlar da aslında bana göre eleştirilebilir, gayet tabii eleştirilebilir. Baktığınız zaman o kimliği gördüğünüz için, o kimliği hissettirdikleri için yaratıcılık sorununu çözdüklerini düşünüyorum. Bugün için yaratıcılıkta bir sorun olduğunu düşünüyorum. Biz eğitimciler olarak bundan sorumluyuz diye düşünüyorum. Ben bir mimarlık fakültesi öğretim üyesi olduğum için de her zaman düşünmüşümdür bunu. Burada yaratıcılıkta bir sorun var, değil mi? Bir kökenimizde, mimari mirasımızda var olan ögeleri biz seçip alabilmeliyiz ve bunu çağdaş teknolojik bilgimizle, birikimimizle bağdaştırabilmeliyiz. Bunun içinden yepyeni bir şey çıkarabilmeliyiz. Burada bir sorun var. Bunun çözümü nedir derseniz ben kendim tam olarak çözemedim. Eğitimin sorunu olarak düşünüyorum. Bugün için tabii, bugün için bir şey daha var. Yine ben Hintli çok ünlü bir mimara atıfta bulunmak istiyorum, Charles Correa diye. Diyor ki bugünkü yapılar bu sadece bizde yok. Bütün dünyada var.
Sıfatlarla ve ünlemlerle anılıyorlar. Anılmak istiyorlar. Mesela dünyanın en büyük binası veya dünyanın en yüksek gökdeleni ve ünlem işareti. Söylediği çok doğru. Diyor ki hayır, buna ihtiyacımız yok. Bugün şehirler bir gramer arar. Ben de bir şehirlerin de yeni yapılarında, yeni mimarinin de bir gramer arayışı içinde olması gerektiğini düşünüyorum.